Öğrencilerimiz, geleceğimizin teminatı sevgili öğrencilerimiz, sevgili çocuklar, değerli katılımcılar, yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yüz dördüncü yılında Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Çelenk Sunma Töreni'nde bir aradayız. Dünyada çocukların bayramı olan tek ülke olmanın gururunu yüz dördüncü kez yaşadığımız Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı Çelenk Tören programını arz ediyorum. İl Milli Eğitim Müdürlüğü Çelengi'nin anıta sunulması, saygı duruşu ve İstiklal Marşımızın seslendirilmesi, kapanış. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın yüz dördüncü yılı anısına İzmir İl Milli Eğitim Müdürlüğü Çelengi, İl Milli Eğitim Müdürümüz Doktor Sayın Ömer Yahşi tarafından anıta sunulacaktır. Arz ederim.
Şurayı açabilir miyiz arkadaşlar?
Sizleri halkın Egemenliği ilan ettikleri bugünü milletin geleceği olarak gördükleri çocuklara armağan eden Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Birinci Meclisimizin kahraman üyeleri ve bu uğurda canlarını ortaya koyan tüm şehitlerimizin manevi huzurunda saygı duruşuna ve ardından hep birlikte İstiklal Marşı'nı seslendirmeye davet ediyorum.
Tören grubu. Rahat. Hazır ol. Bayrak grubu. Bayrak al. Dikkat. Tüm gruplar. Rahat.
Özgürlüğün, egemenliğin ne zorluklarla kazanıldığını çok iyi bilen Atatürk ve Gazi Meclis, bugün çocuklara armağan ederek milletimizin geleceği olarak gördükleri Türk çocuklarına korumaları ve yüceltmeleri gereken çok büyük bir miras bırakmışlardır. Bizler de bu mirasın önemini bilerek büyüdük ve yeni nesilleri bu bilinçle büyüteceğiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi ile halkın iradesinin yine halka verildiği yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızın yüz dördüncü yılı kutlu olsun. Sayın Milli Eğitim Müdürüm, çelenk sunma törenimiz sona ermiştir. Kutlama programımız saat onda yine bu alanda olacaktır. Arz ederim.
Bugün Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı yirmi üç Nisan iki bin yirmi dört. Bakalım çocuklarımız neler düşünüyorlar. Merhaba canım. yirmi üç Nisan hakkında neler düşünüyorsun?
Heyecanlı ve mutlu hissediyorum. Ne, Atatürk'ün bize sunmuş olduğu bir tören ne, neşe katıyor bize. Mu, mutlu, mutluluk katıyor çocuklara.
Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Sen, sen neler düşünüyorsun?
Atamızın bize bıraktığı mirasları yani çok mutlu oluyorum. Bize buranın bize buraya bıraktığı için çok mutlu oluyorum. Atamız atamızdan teşekkür ediyorum. Eğer buradasaydı ondan çok teşekkür ederdim. Bu kadar.
Teşekkür ediyorum. Sana soralım bakalım.
yirmi üç Nisan bize atamızın bıraktığı böyle bir emanet gibi, yani biz onu koruyoruz, savunuyoruz. Ee, yani huzur verici, mutlu ediyoruz. Tabii ki de senede bir kere gelebiliyor ama çok mutluyuz, coşkuluyuz. Yani mutluyuz, coşkuluyuz. Çocuk bayramımızı kutlamak isteriz yani. <laughs> Kutluyoruz da zaten. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sen konuşmak ister misin?
Evet, senin duygularını alalım.
Ben
Yani yirmi üç Nisan çok, evet, heyecan verici bir şey, çok güzel bir şey. Atamızın bıraktığı emanet gibi bir şey. Arkadaşımızın dediği gibi. Bu kadar işte, yirmi üç Nisan bayramınız kutlu olsun sizin de.
Teşekkür ediyorum. Evet, yirmi üç Nisan hakkında neler düşünüyorsun?
Vallahi hiç bilmiyorum.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı.
Evet.
Evet, bu konuyla ilgili Atatürk'ün bize bıraktığı emanetle ilgili
Vallahi Atatürk olmasaydı hepimiz ölebilirdik de. Şimdi biz burada olmaya da bilirdik.
sahip çıkacak.
Evet. Doğaya zarar vermeyeceğiz.
Teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Merhabalar. Minikle röportaj yapabilir miyiz? Onun duygularını almak istiyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı. Bu konuyla ilgili. Hadi konuş bakalım minik.
Evet, merhaba canım.
Merhaba.
yirmi üç Nisan hakkında neler düşünüyorsun?
Ee, çok mutluyum. Ee, Atatürk'ün bize verdiği bir bayram. Teşekkür ediyorum ona. Öyle.
Teşekkür ediyorum ben de. Merhaba tatlım. Bayramın kutlu olsun.
yirmi üç Nisan hakkında neler düşünüyorsun?
Vallahi abla çok iyi yer. İyi.
Çok...
Arkadaşım da geldi. Selam. Bana çok mutluyuz.
Buradan
Şimdi abla bayrak taşıyacağız. O çok yorulma. Falan filan var abla.
mutlu musunuz?
Evet abla. Çok mutluyuz.
Bayramda neler yapacaksın?
Şimdi abi biz bundan sonra şey gideceğiz. Göztepe'ye Göztepe'ye Göztepe şenliğine gideceğiz yirmi üç Nisan. yirmi üç Nisan için oraya götürecekler abla. Bir şey daha söyleyeyim. Buradan bütün teşterliğe selamlar.
Teşekkür ederiz.
Selamlar. Bütün okula selam.
Teşekkür ederiz.
Abla habere mi çıkacağız biz?
Evet.
Hangi haber burası?
Halk Haber Ajansı. Merhaba. yirmi üç Nisan hakkında düşünceleriniz neler?
Küçük, onlar küçükler, biz de büyüğüz. Onlara destek amaçlı geldik.
Evet, bizler destek olmak.
İnşallah geleceğimiz çok iyi olur. Teşekkür ederim. İyi çalışmalar.
Teşekkür ediyorum. Tamam. Merhaba canım. yirmi üç Nisan bayramın kutlu olsun. Neler düşünüyorsun?
Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e yirmi Nisan bayramını çocuklara emanet e, verdiği için çok teşekkür ederim. Eğer olmasaydı şu an yani Türkiye'nin ne halde olacağını düşünemiyorum bile. İyi ki var, iyi ki yirmi Nisan'da çocuklara armağan etmiş. Sonsuza, sonsuza dek anıyoruz.
Teşekkür ediyorum canım.
Sağ olun.
Merhaba. Bayramın kutlu olsun canım.
Senin de kutlu olsun ben. O biraz utangaç bizim de o yüzden <laughs> şey yapmıyor. Biraz utangacızdır. Evet, onların bayramı. Abisi olsaydı abisi konuşurdu.
Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Sen konuşur musun? Bayramın kutlu olsun. Neler düşünüyorsun?
Çok güzel bir bayram. Ee, başka diyeceğim şey yok.
Mutlu musun?
Evet.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.